Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'ın ambar modunu oynayacağız. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçelim. üç, iki, bir, geç.
Abicim bana bir şey verir misin?
Bir dakika. Ben burada kırk üç rütbe gözüküyorum nedense.
Ve bugünün listesinde var mı?
kırk üç.
Bilmiyorum. Liste, liste neredeydi ya? Ha bugünün, bugünün listesi.
Ben, ben buyum.
Bugünün listesi nerede?
Ama benim orada Evo kırk bir diyordu.
Bugün listesi bu mu? Abi bugün listesinde sen yoksun abi.
O yüzden ben Groza şu an kullanabilmem lazım.
O zaman giremez. Bunu her türlü buraya basmam gerekiyor sanırım.
Çok saçma.
Tamam varsın herhalde ya.
Burada bir yerde mi yazıyor?
Tamamladık abi. Hadi gir. İnşallah valla kovulmam abi. Ha. Sıradaki gelsin bakayım. Hmm. Wow! Teyze nereye gitti? İmdat! Ay çoktan girdi herhalde. Vampir miydi neydi o? Dur. Hello. Son hello. Az önceki kaçırdık, ne yapacağız? Margaret Bubbles. Ee, evet. E, falan filan. Şurada ne yazıyor? Margaret Bubbles.
Abi beni komşum indirir misin?
Apartman iki. Bakalım bir. Kaçmış diye Margaret.
Tamam.
Okey. Courier. Evet.
Hadi be.
Ee, burnu böyle. Böyle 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 böyle.
Arkadaşlar, acaba nasıl bizim kaç rank olduğumuzu anlamamızın yolunu bilen var mı?
Tamam. Değil mi Margaret? Şimdi bir I D'ye bakmam lazım. on otuz iki altı yüz seksen.
Lütfen varsa söyleyin.
Bakalım. on otuz iki altı yüz seksen.
Hop.
Bekle. Bekle Margaret. Bekle Margaret. Bir dakika, nereye gitti Margaret? I D doğru Margaret'ın. Ne diyor? Margaret? İkinci kat var. İkinci şeyi niye göremiyorum? Nereye gitti benim ikinci şeyim? Allah.
Eğilelim.
Margaret bugün gelecek miymiş? Margaret evet bugün gelecek.
Bomba bomba bomba.
Bence Margaret doğru abi. Margaret doğruyu söylüyor. Tarihi mi kontrol ediyor da ikinci katın şeylerini göremiyorum. Niye böyle oldu şimdi? Margaret ne diyorsun yavrum bana? Sebebi e, ben biraz sakinim. Terzi olarak e, işim çıktığı için bence Margaret doğru söylüyor abi. Ben şimdi Margaret'ın checklistini yapayım. Tamam. Margaret'a okey diyorum. Margaret girebilirsin abi. Abi. Abla.
Yok.
Abim ablam.
Nerede? O oha.
Kaçtı ya. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Tamam kapıyı kilitleyelim.
E bir numara beni niye öldürdü ki?
Normalde kapıyı kilitlemem lazımdı ya. Hello ablacığım.
Hadi be.
Ee, ne haber? Louis Louis Strinsky. E, apartman bir. Bakalım abim. Bakayım. Louis burada mı? Louis. Tamam. O bir ev hanımıymış. Bugün gelecekler listesinde Louis var mı? Yok Louis'im. Louis'im neden geldin acaba? Şimdi ne diyor Louis? Sebebin ne? Binaya girmek için sebebin ne Louis? Söyle bakayım. Annesini ziyaret için çıkmış. Hmm. Okey Louis.
Hah, kar kullanalım.
Sistema Optipro üçün içindeki D vitaminiyle
Ama ben şuradan bir kayıp şöyle bir duruyorum. Sen kaşındın. Sen kaşındın. Pusacağım aga.
Louis'in ee, şimdi görünüş falan aynı.
Hop.
Çok dikkat etmem lazım.
Hop.
Aynısısın ya. Değil mi Louis'cim?
Hop.
Anneni görmek için çıktıysan I D doğru. Tamam. Çıkmış olabilirsin.
Boom.
Ama bugünün giriş listesi Yoksun. Hmm.
Hadi be.
Ama yok yani.
Nereye kaçıyor?
Şimdi ben Louis'i sorgulasam mı?
Hadi göster kafanı.
Bir Louis'i sorgulayayım. Ne dedin Louis? Kaçırdım tekrar. Tekrar sorgulayabilir miyim acaba? Louis. Zaten sorun cevapladı diyor. Louis kaçırdım ama ya. Neyse Louis'i alayım mı? Alayım abi ya. Tamam. Aa, o şeyi yapmayacaktım ya. Neyse. Louis doğrusun ya. Hadi git bakayım. Şu kapıyı kapatalım hemen ya. Abi zaten vampir girdi içeri. Ben anlamadım ki ne oldu böyle ya. Oh! Hello good day. Ee, senin gözüne ne oldu abla? Ablamın gözü valla Raftelin e, Capuchin. Oo, bir dakika. Ben seni net sorgularım dayı. Seni çekeyim ablam.
Aga sen ama artık bir bu işi bir şeyini çıkardın.
Bakayım. Bak burada gözlerin hep var. Burada bir gözün ne oldu?
Ben de o zaman artık A K, A K'den bir şeyler deneyeceğim.
Arabaya düştü de öyle bir şeyler oldu. Şimdi film listesinde yoksun. Ee, I D'in uymuyor.
Hop hop hop.
I D uyuyor, bu uymuyor. Evet. Bakayım. Benim için endişelenme ne demek? Daha sonra doktora gidelim diyor. Ya. Bugün listesine bakayım var mısın? Yoksun. Yoksun. Hayır. Seni göndermiyorum.
Hadi bakalım o zaman.
Hayır, hayır, hayır. Almıyorum seni. Hiç bana mala dokunma. Girmiyorsun. Bye. Çarpı. Ee, ne arayacaktık biz? üç, üç, bir, iki. Abi alın bunu. Alın bunu. Devam eden bir abi acil durum işte. Girmeye çalışıyor bu kadın ya. Abi gözü, gözü kör olmuş bunun. Dördüncü şeydeymiş. Bakalım var mı? Üç, dörtte.
Hah, nerede ya bu?
Ha, Rafet, e, evet.
Oy A V M.
Abi gözünü bilmiyorum bak. Yapamam.
Koş.
Ya şurayı mı ar- arasam? Apartman phone number. kırk iki elli sekiz. Ben kırk iki elli sekiz arayayım. <gasps> Aa, bak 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 o konuşuyor diyor. Ay. Ay.
Hayır.
Almıyorum, almıyorum. Az önce dedi ki ben benimle konuşuyorsun dedi bu abla. Kocam evde yok dedi. Almıyorum abi, almıyorum. Şunu alır mısınız ya? Nasıl alacağız bunu? İstemiyorum. Acil durum. Ay beni çatlamasınlar. Hadi tamam abi tamam. Hadi alın bunu artık. Abi alsana şunu. Bir git ya, yalvarırım be. Kadın. Ne yapsam, alsam içeri ya. Bilemedim.
Yok. Ben bunları böyle öldüremeyeceğim.
Alayım bari ya. Ne yapayım ya? Bak yanlış aldım.
Git yanlarına.
Abi ne yapayım? Gitmiyor kadın. Heh, hello.
Ortada yine bir şey.
Hello adam. Hoş geldin. Doktor White. Birinci katta oturuyormuş. Bakalım. Doğru mu? Doktor White. Öyle biri yok abi. Birinci katta falan oturmuyorum bence. Net şeydi ya. Ay üçüncü kattaymış pardon.
Bir.
Üçün biri. Üçün biri doğru tamam.
Bir.
Kılıkmış.
Hadi ama ya.
Okey. Abi sen doğrusun ya. Ben seni bir göndereyim ama bir şey diyeceğim. Şimdi ben yanlış kişiyi gönderdim az önce.
Evet, zaten bitti maç.
Onu ne yapacağız? Suspect listi yapmayı unuttum. Aklım başımdan gitti bak.
Kesin en sonuncu.
Good afternoon sana da canım good Roman.
Etmiştim.
Roman Stilinski.
Şimdi ben en son kırk iki gözüktü.
Neden bakmıyor? Hı?
O zaman benim Groza'yı alabilmem lazım.
Yok.
Groza kırk birinci Evo seviyesinde.
Görünüşe göre Ay, listeye bakayım. Bu listede var mı? Listede de yoksun dostum. Seni bir sorgulayalım.
Royal Pass.
Görünüşünde bir problem var.
Abi sıkıntı var o zaman. O zaman benim oyunumda sıkıntı var.
Abi benden görevli falan olmaz. Şu halime bak ya. Nasıl bekçiyim ben ya. Bu kimmiş? Good afternoon sir. Bakalım sen listede var mısın? Arnold.
Şimdi baktım.
Schmidt.
Burada ben bu kar doksan sekizin yerine
Hayır, Arnold burada canım. E, ikinci kattaymış Arnold.
bunu istemiyorum.
En doğrusu bu.
istemiyorum. Şurada Groza vardı.
Ay benim videomu yayınladı mı?
Hayır Almira. Şurada bir yerde mesela otuz yedinci seviye.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ben ufak bir hastalık e, ele geçirdi beni.
Ben senin nereden bulabilirim ki?
Hepinizden özür diliyorum. Bugün sizinle birlikte aşırı zor
Yani ben bu seviyemi nereden görebilirim ki?
çok güzel değil mi ya?
Seviyemi görebilsem tamam.
Vallahi ben sevmediğim insanlara kızgın diyebilirim şu an.
Hadi oldu da seviyemi göremiyorum.
Like'larınızı lütfen şaka böyle değil.
Günaydın. Duydun mu?
Günaydın anne.
Herhalde evet.
Hadi gidelim.
Kasabanın içindeyiz.
bin doksan dört.
Konuş bakalım, siz ne yaptınız?
Ben ne aldım bana müzik diyor ki ya.
Orada dünyanın çikolatasını görüyorum.
Pek yemedik.
Arada ilk kez bu tarz müziklerle bir kasaba
Ne yediniz?
Azıcık bir çikolatalı ekmek yedik.
gidiyoruz
Azıcık.
Başlayalım bakalım.
Aa,
İşte buradan devam edeceğiz şimdi de.
Kim verdi size? Kendi başınıza yediniz.
evet.
Evet. Böyle kulaklarıma basınç
Hı.
Başka?
O kadar işte.
uygulandı. Hayır.
Abur cubur falan yemediniz ama.
Neresi?
Hadi gidelim.
Hayır ama anne videodayım.
Okey, foto çekmeyin.
Paten paten paten.
Niye çekelim ki, ne alaka?
Hadi hadi.
Tamam. Şimdi ben şu köşeden bir pusmak istiyorum.
Işık yok mu ya?
Bu tarafı bomba bomba bir şeyler.
Sinek izlerinden gerçekten anladım. Sadece
Oy, tek attım. Kardeşim.
ne alaka ya?
Bu arkamdan bana bu taraftan gelen var bu taraf.
Lan oraya çekeceğim.
Ama bu taraftan da gelen.
Abi çok korktum ya. Buradan gelmez herhalde abi. Ha! İşte buna ihtiyacım vardı. Ee, bir yakabilir miyiz? Lütfen. Niye fenerimizi yakamadık?
Hadi be. Adam yere yatmış. Şurada yılan gibi duruyor.
Diyorsan sen de hemen E T S uygulamasını indir. Binlerce otel...
Şuradasın ama bak.
Herkese selamlar, ben Sibel. Hala iyileşemedim ve bugün sizinle birlikte bir korku oyunu oynayacağız. Televizyonu kapat. Bizden televizyonu kapatmamız isteniyor ama bakalım kapatınca bizi neler bekliyor. Like'ını attıysan ve kanalına ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuza. Ona Boogeyman diyorlar. Birçok formu olduğunu söylüyorlar. Söylentiye göre akla gelebilecek herhangi bir biçimde görülebilir. Ayrıca her zaman fiziksel bir form almadığını söylüyorlar. Adını yeterince söylersen ortaya çıkacağını söylüyorlar. Bazıları onun hakkında şiddetli kabuslar yaşadıklarını bildiriyor ve bazı kabusların ölümcül olduğu kanıtlandı.
Size şimdi omlet yapacağım, tamam mı?
Ne? Ne alaka?
Tamam anne. Şimdi buradan bu taraftan saldırmayı deneyeceğim ama bunlar çok güçlü.
Harbiden başka bir yerde uyandım herhalde abi.
O nedenle bir benim bir küçük hafiften pusmam lazım.
Burası neresi?
Ha ben şimdi senin ama oradan ayaklarını az önce gördüm ya.
Bir mahzen.
Bir dakika var bir yerinde dursun.
Ne alaka ya? Aa.
No, hadi ama.
Televizyonu kapat. Evet. Kapatayım. Ne oldu şimdi?
O zaman arkadaşlar benim bir şu yukarıya bir çıkayım.
Dur bakayım. Ses geldi mi?
Böyle bir yer var.
Buradan mı geldi? Aa, bir ses.
Win doksan dördü seviyorum ama ama çok zor.
Aa, bu ne?
Net öldüm ben.
Ne yapacağım şimdi? Korkuyorum.
Net kaybettim. Onu çok uzun süre açık.
Bugün ihtiyacınız olduğunu hiç bilmediğiniz okul malzemelerine bakacağız. Simli bir fosforlu kalem. Abi neden benim zamanımda böyle bir şey yoktu? Neden? Ya ben okula bitirdim, ondan sonra mı çıktı? Şimdi ne yapacağım? Bunu alsam hiçbir şey yapmam ki. Yazmayı unuttum artık. Zamanında bu fosforlu kalemler bende olsaydı kesinlikle sınıfın en çalışkan öğrencisi olurdum. Bu ne, termos? Aa, su şişesi.
Hop kaçalım şuradan.
Abi süper bir şey. Uçuyor da.
Nerede?
Kullanılmaz yer kaplar.
Of.
Süper. Bu ne? Bir tutacak.
Orada değil mi iki yüz?
Ha, telefon tutacağı mı? Yani evet, okul zamanında işime yarar mıydı bilmiyorum ama vardı.
Şimdi sen bana bir kendini bir gösterir misin?
Ama telefon tutacaklar herkesin işine yarıyor.
O da olmuyor ya. O zaman sen en iyisi ver bana baki.
Şeylere bayılıyorum ya.
Harbiden zımba.
otuz dört. En az altı kişi öldü.
Direkt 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 zımbalıyorsun ya. Süper bir şey.
Ve ölmeyeyim.
Böyle bir şey. Abi zımba gibi de değil. Çok güzelmiş ya. Neymiş bu? Ne? İhtiyacım olduğunu fark ettim.
Hayır. Bir kişi ölürse oyun biter. Bizim daha beş kişi öldürmemiz lazım.
Çok güzel görünüyor.
Hadi ama.
Böyle de ajanda almana gerek yok.
Ya benim bu seviye nerede gösteriyor? on diyor. Burada da yirmi diyor.
Gerçekten çok güzel.
O mu benim seviye? Kendimde burada bir sıfır. Ama göstermiyor ki.
Makinesi var. Kutusu.
Ben nereden ne yapabilirim ki? Nerede gösteriyor ki aga? Of, çok zor.
İnanamıyorum ya.
Ne olduğunu belli etmiyor.
Not almayı bayağı seven biri olduğum için gerçekten böyle şeyler o kadar çok
O zaman artık bakmak zorundayım. Ben bu Win doksan dördü artık kullanamam.
size bir şey söyleyeceğim.
P doksan olur. Bir de arkadaşlar Groza olur. Bir de M yirmi dört olur. Ama
O kadar okuduk.
ama benim burada M yirmi dördüm yani nereden veya nasıl alabileceğim hiçbir şekilde söylenmemiş. Seviye beş olduğumu ben nereden anlayacağım?
Falan mı? Küçük işleri var
O bunda altı x var. Şarjörde en yüksek var.
Saat olarak da
Bunda mega susturucu var.
herhalde bir de U S B'li bir şey.
O zaman ben de
Ben bir şey anlayamadım ama bayağı iyi bir şey herhalde ya. Bir ihtiyacımın olduğunu fark ettim ben. Mesela ben sınavları kendi sesimi kaydederek çalışırım. Duyarak belki daha iyi anlarım.
kuşan,
Ama kendi sesimi not edip bu şekilde çalışırdım.
kuşan,
Herhalde bu da o işlere yarıyor. Evet.
kuşan.
Bir kalem kutum var. Oo.
O zaman ben bu bir diğeri yani bin doksan dördü de
Herhalde almazdım.
P doksanla değiştirmek istiyorum. O zaman arkadaşlar devam edelim. Ya bu envanterim çok kötü. Şu J-, şu C S yedi kıyafetini falan giymeye çalışacağım. Şu da güzel duruyor.
Ne var mı? Evet.
İyi ya, ben böyle iyi. Güzel duruyor.
Kitaplar falan
Groza değil de ben şunu bir elimdekini. Keskin nişancı M dört değil ha.
Abi ben üniversiteye
Şu M yirmi dört kaplaması var bende.
Beyteme yollarına Burası böyle.
Kaplama var. Silah yok. Silah var, kaplama yok.
Ay ben işçiymişim gerçekten, ben burada Başka üniversite.
Böyle de iş, böyle bir iş yok aslında. Şimdi bakalım. Acaba o yandaki on seviye gösterilen mi o ya? Çok merak ettim. P doksan kullanıyorum. Bas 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 gaza. Bas gaza, önüne geçeni yok et.
Yıllarca hayatınıza iz katacak
Durmak yok. Durmak yok.
sizin için de harika.
Gel abi gel.
iPhone on altı Air. Yepyeni bir iPhone, harika bir fiyat.
Sen kaşındın. Ben P doksanda iyiyimdir bak.
Telefonunu iPad gibi kullanabiliyorsun.
Sen P doksandayken bana sataşmayacaksın. Hop şöyle.
İhtiyacım olmadı sanki değil mi? Aa, bu stickerla defterlerini bu şekilde kaplayabiliyorsun. Mesela kötü bir ajandam var, tamam mı? Tarihi de yanlış. Kapağı da kötü.
Hadi bu adam çok güçlü.
Bu etiket.
Aman.
Etiketi böyle matbaa tarih, aritmatik,
Atlarımı şuradan hemen vururum işte. Hop. Kaymadı da ya.
kalıyor. Aa, bunların hepsinin etiketi var. İsim etiketi. Ha, bu şekilde yapmışlar. Ne güzel. Arkadaşlar bu gördüğünüz normal bir kalem değilmiş. Nasıl bir kalemmiş? Bu kalem U S B mi oluyor? Nasıl? Yazıları görebiliyorsun. Geçin. Oha!
Çok kötü, çok kötü. Neredeyse öleceğim.
Bu artık kopyaya da güncelleme gelmiş. Arkadaş bu nasıl bir şey? Teknoloji kopyaya bile vurmuş. İnanılmaz ya. Siz bana kopya çekilir zaman olur. Kopya kopya çekmeyin arkadaşlar. Duygularınızı kandırmayın. Ben bir defter alma bağımlısıydım zaten eskiden ve şu an ay özellikle böyle var ya.
Hadi be. Abi P doksan çok iyi vuruyordu ya.
Sticker falan da var.
Kay abi, kay şuradan.
Stickerlar beni cezbediyor abi. Yani onu deftere koyduğunuz anda aşırı basic bir defter olsa bile benim o defteri almam gerekiyor. Bir şey diyeyim mi? Her okulunun çantasında kesinlikle olması gereken bir şey bak bu. Bir sürü kalem.
Yat.
sıfır dokuzudur, sıfır yedisidir, sıfır dokuzudur, her şey var.
Geç şu ileri.
Süper ya.
Bas abi, bas.
Aa, bana da bir şeyler
Bir iki. O. Hop iki şil.
Okula tekrar mı başlasam ya?
Ben seni tabancayla.
Aşırı özellik var şu an bu itemlere.
Ben seni tabancayla vuracağım.
Süper bir şey. Özellikle o stickerlara bayıldım.
Hatta bak sana mermi bile harcamayacağım. beş, dört, üç.
Ya.
Fırlat gitsin.
Satın alabiliyorsun. Bir kağıdı ne kadar yani mesela?
Flash. Görmüyor artık. Şu an bana görmeden sık.
Pahalı bir şeydir ya. Ya. Böyle not almak istiyorum ya.
Abi sabahtan beri canını çok azalttım.
Güzel şekilde yaptığınız zaman aldığınızda muazzam bir şey tutuyorsunuz.
Adamın canı bir.
Aklınıza hemen geliyor.
Hop şöyle bir kayarım.
Ha, çizik atıyor.
Hop şöyle bir çatırt yaparım ben sana.
Gibi pırıl pırıl parlıyor. Süper ya.
Neymiş? Ha, içinde her şey var.
Bu burada mı?
Defterinden makasına, bandına kadar süper ya.
No, hadi be.
Gerçekten bunların da böyle her çanta yapılması lazım.
Yes, koş koş koş.
Ha, bu renkli kalemler zaten dünyanın en güzel şeyleri ya.
Pat.
Bunlarla not almak o kadar eğlenceli.
Koş. Hop. Hop.
İnsanın çizdikçe çizesi, yazdıkça yazısı geliyor yani. Bu arada kesinlikle ezberlemenin başında bu renkli kalemler duruyor. Kızlar neden erkeklerden daha yüksek puan alıyor sanıyorsun? Bu yüzden işte. Hmm. Aa, bu taşlardan bende de var.
Hmm.
Bunlar çok güzel oluyor. Kaktüslü falan vardı bende. Hmm, bu normal bir kilit değil arkadaşlar. Evet, parmak iziyle açılıyormuş. Çok iyi bu arada. Özellikle çantan için süper değil mi ya? Aynı zamanda şarj edebiliyorsun. Ama ya sen parmak izini okuttuğun anda şarj bittiyse? O zaman sen de açamayacaksın. Ne yapacağız? Bu bir... Abi süper bir şey bu. Bu bir kopya kağıdı gibi bir şey. Üzerine koyup yazıp tekrar başka bir şey çizebiliyorsun. Çok iyi. Abi. Benim zamanımda akıllı tahta yoktu arkadaşlar.
Hadi be. En azından bir kişi daha öldürdüm.
Kara tahta vardı.
Oha, ben on üç eleme mi yaptım?
Ve beyaz tahtalardan vardı. Böyle tahtalar
Şimdi tek ölmeden kaç eleme yapabilirim?
gerçekten çok güzel. Ama burada ayrıca bir bilmek lazım yani bence.
Maksimum. Bu nasıl oldu ya şimdi?
Bu nasıl bir şey abi? Hayatımda gördüğüm en cool ve gösterişli bir kalem kutu yani. İnanılmaz. Bir sürü renk.
Hop.
Ay.
Rırt, rırt. Ama abi. Ben sana direkt artık sprey yapıyorum ya.
Tak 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 yüz.
Adam spreyle de ölmüyorsa sen bancısın aga.
İnanılmaz. Evet, karga. Ay, zaten bu.
Bir,
Ha, sticker sandım ben bunu.
iki.
Sticker değilmiş. Pastel mumlardaki fosforlu kalemler. Çok güzel ya. Bunlar yeni çıktı bu arada yani. Bu pastel.
Hadi be, adamı görmedim o.
Bunlar eskiden yoktu. Bizde bir sarı fosforlu kalem vardı. Hep onu kullanırdık ama bunlarla gerçekten insan deli gibi rahatlıyor ya. Bak cetvelin mesela bu kadar minik ekranında
Bu ben bunu vurana kadar maçın yarısını taşıdım be. on üç kill.
ölçüyor yani. Bu bir minyatür telefon.
Ama abi
Gerçek işine yarıyor. Sadece yalnız.
sen oradasın. El bombası çek.
Harbiden eğer okulda telefona izin vermiyorlarsa bunu kullanabiliyorsun.
Salla.
Vay canına, iyiymiş.
Boom. Ha ha. on sekiz.
Ya. Nasıl olabilir? Böyle bir mürekkebi nasıl ürettiniz siz? Parıldıyor. Şaka gibi. Mürekkep parıldayan bir şey var mı? Ay, ne kadar güzel kaligrafi yapıyor. Güzel gerçekten. Şöyle şu kadar yeteneğin olsa yeterdi ya.
Evet, bir kulaklığım var ve bu ne? Bunlar ne yazıyor? Kalem mi bunlar? Defter de çıkmış yine. Aa evet, kalem.
Hadi kör ol. Olmadı.
Renkli renkli. Bayağı güzel. Kesinlikle ihtiyacım var. Bu ne şarj aleti? Ne alaka? Buraya
iki, bir. Boom.
Ha?
yirminci eleme.
İçinden şarj edebileceğim bir... Nasıl ya kalem kutu?
Arkadaşlar siz artık benden fazla artık burada M V P olma gibi bir şansınız yok.
Aa, görünüyor ama ucu var.
on altı yaptınız tam.
Tüp gibi ucu var. Ay bunlar arkadaşlar şimdilere ben bayılıyorum.
Bildiğim bütün takımı ben taşımışım.
Bu ne?
Ben P doksan'da bu kadar iyi miydim ya?
Bu nasıl bir kalem? Yazdığın her şeyi nasıl hemen kaydedebiliyor? İnanamıyorum. Yuh, defter inanılmaz. Ay ne kadar güzel bir kalem bu. Ama biraz büyük sanki.
Ya hadi be.
Şimdi mi yazıyormuş?
yirmi üç eleme.
Peki arkama geç otur yemeğini ye.
Anne bir dakika.
Ne güzel şeyler çıkmış ya.
Ay bir dakika deyince bana nasıl sinirlensin.
Post-it yerine artık böyle stickerlar mı var?
Boom. Git bakayım oraya sen bombacık.
Anneannem kitabı yanında götüreceğim mi çizgi filmini?
Bunları niye veriyorsun? Neden?
Bize de omlet yaptım.
Şey bu.
Ödevler bitti mi? Çantalar hazır mı?
Arkadaşlar.
Ha? Kapat şunu. Kapat o tableti.
Anne bari şunu bitireyim.
Evet, bundan bizde de vardı eskiden.
Bitirme o zaman.
Anne bitirmem.
Ama bizimki daha böyle el işi, manuel bir yöntemle yapıyor. Bu bayağı iyi. Kesinlikle aynı anda yapıyor. Evet.
Hemen canım dolmalı.
Efsane eğri büğrü olurdu ya. Bu bir hesap makinesi. Okey.
Pis kadın. Hadi çantanı hazırla. Bas. Almira çantanın eksiksiz olduğuna emin ol. Kalemin, kalem tıraşın, ıvırın zıvırın, kitap defterin.
Hesap makinesine bak.
Yenildiler.
Ben şimdi ne yapacağımızı biliyorum.
Ve evet.
Mesela eskiden küçük bir şeyler vardı.
M V bir de takımda bir tek ben mi varmışım?
Bunlar bayağı dijital.
O zaman arkadaşlar videomuzu burada bitiriyorum.
Gerçekten
Ee, sağlıcakla kalın, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bizim okulda bu dolap.